Her evlenen mutlu olmak için evlenir. Kimse huzursuz olmak istemez. Ama günümüzde ailelerde huzursuzluklar gitgide artıyor. Bunun birçok etmeni var. Ama bence en önemli et- etmen evlilik gibi bir müessesenin temelini atarken sırf gösteriş olsun diye kredi kullanarak, yani faize bulaşarak haramla atılan temellerdir. Evlenirken kredi kullanıp, yani faizle evlilik temellerini atıp da daha sonra Allah'ım yuvama mutluluk ver, huzur ver diye dua edenlerin sayısı gitgide artıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte uzun yolculuklar yapmış, üstü başı tozlanmış, saçı başı dağınık, ellerini göğe uzatarak Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua eden birisinden bahseder. Ve daha sonra da bu kişinin yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, haramla besleniyor. Peki böyle bir kişinin duasını Allah nasıl kabul etsin diye buyurmaktadır. Yine Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde Allah Teala Hazretleri şöyle buyuruyor. Faizin haram olduğunu bildiği halde faiz alanlar alanlara Allah ve Resulü tarafından savaş açılmıştır. Peki size soruyorum. Savaştığınız taraftan yardım talep ederseniz ne kadar yardım alabilirsiniz? Ez cümle, ailelerde huzursuzluklar gitgide artıyor. Çünkü haramda huzur arayanlara huzur haram oluyor.